Bak bir söz var. Festina lente. Duydunuz mu? Yavaş yavaş acele et demek. Bayılıyorum.
Çok güzel.
Bunu hatta insanlar o dönemlerde evlerinin kapısına falan yazarmış. Yani hızlı düşünüp hızlı hareket edip pişman olmaktansa yavaş hareket edip sonucuna razı olmak. Yani yavaş yavaş acele edip düşündüğünde şey gibi geliyor bana. Yani bir hedefin olmalı ve o hedef için ufak ufak yavaş yavaş acele etmek zorundasın. Yani böyle hızlı hareket edip acele kararlar almak seni belki bir yerde dediğin gibi bir yere bir duvara çarpmana neden olabilir. Ama bunu uzun Evet.
Yanlışa sebebiyet verebilir tabii ki.
Ama bunu uzun vadede o amacın uğruna yavaş yavaş hareket edersen bence yine o hayal ettiğin noktaya gelirsin.
Ama çok güzel bir şey söylüyorsun. Orada hedefin olmalı. O hedefi
Evet, net.
Evet. Ve çok yalın bir hedef
bulabiliyorsan zaten
Kesinlikle, kesinlikle.
olmalı diyorsun.
o hedefi bulmak, yani belki bir hayat o hedefi bulmakla geçiyor.
Evet.
Bence hedefsizlik diye bir şey yok. Hedefsiz olduklarını düşünebilir insan o esnada. Yani yapacağım hiçbir şey yok veya amacı ve gayesi zaten insanı hayatta dinç, motive, efendim bağlı, enerjik veya ileriye yönelik bir ertesi gün hayali kurmaya iten şeydir yani. Ben zannetmiyorum ya. Hedefsiz olmuyor ya.
Ya da hedefinin farkında değildir belki.
Gerçekten Efendim?
Hedefinin
Ya da.
Farkında değil yani
farkında değildir.
Farkında değil.
bir farkında değildir ama içinden onu hissediyordur.
Evet.
Bir tanesinin hedefini tanımlaması var ki biz bunu burada konuşuyoruz. Bir tanesi farkında değil ama o hedefi belki hissediyor.
Bence yaratıcılık ve zaman eğrisi diye bir şey var. Şimdi şöyle bir X, Y eğrisi düşün. Normalde genelde işlerde yaratıcılık ve top noktada başlarsın. Aklında muhteşem bir fikir vardır, tamam mı? İşte o sıra çalıştığın müşteri vesaire bir şeyler ister, bir şeyler ister, ister. Ve böyle zamanla o böyle sıfıra doğru iner. Tamam mı? En son post prodüksiyonda o aşağılarda kalıyor, tamam mı? Ben bunu yıkmak istiyorum. O yüzden de zaten Kine olarak daha controversial işler yapmaya çalışıyorum. Ya bu böyle olmamalı. Yaratıcı başlayıp daha yaratıcı bitmeli. Ya bunun için çabalıyorum. Bunun için de birazcık, biraz değil bayağı challenge alman lazım. Yani dünyayı takip etmen lazım ve o twist'i yakalaman lazım. Yani o her fikrinde senin de mesela yemeklerinde olduğu gibi belki ikiniz de aynı krem şantiyi yapıyorsunuz ama bir twist ekliyorsun ve o senin signature dish'in oluyor. O yüzden bütün yaratıcı süreç içerisinde ben o twist'i aramaya çalışıyorum ve onu bulduğum sürece mutlu oluyorum. Bu da biraz önce dediğim şeye geliyor. Aslında olay o sonuç değil. O süreç içerisinde ne kadar keyif aldın, nasıl kendine ne kattın ve ortaya bir şey çıktı. Ben mesela baktığım zaman işlere son işi hatırlamıyorum. O işin içerisinde yaşadığım anları hatırlıyorum ve bu beni mutlu ediyor.